Ediz Gürel dünya şampiyonluğu yenen ilk Türk sporcu oldu. Evet, bugün Grand Swiss'in 7. turunda Ediz Gürel beyaz taşlarla Gukesh'e karşı mücadele etti ve kazanan Ediz oldu. Hızlıca hemen oyuna bakalım. Ediz E4 ile başladı. C6, D4, D5 ve dünya şampiyonundan bir Karakan savunması görüyoruz. Ediz buna karşılık ilerleme varyantını tercih etti. E5, fil F5 ve H4 ile bir karşılık verdi. Bu H4 hamlesinin amacı, eğer E6 sürerse siyah, çok kötü bir hamle tabii ki. G4'ten sonra artık F5'teki filin gidebileceği bir kare kalmıyor. Fil E4'e F3, fil G6 ya da H5'ten sonra artık siyah fil kaybediyor. Bundan dolayı H4 hamlesine önce H5 ile karşılık verdi Gukesh. Fakat H5 hamlesinden sonra artık G5 karesi zayıfladı. Özellikle C1'deki fil G5'e geldiğinde siyaha bir baskı kurmuş oluyor. O yüzden bu H5 hamlesinin hem avantajı hem dezavantajı var. Şimdi oyun nasıl devam etmiş bakalım. C4 ile oldukça agresif bir devam yolunu tercih ediyor Ediz burada. E6, at C3, at E7, at G2. At E2'den çıkmasının amacı atı G3'e gelecek ve fili almak isteyecek. At D7, at G3, fil G6 ve fil G5. Evet, birkaç hamle önce belirttiğim G5 karesinin zayıflığından şu an faydalanıyor Ediz burada. E7 atını açmaza aldı. Bundan dolayı siyah kolay kolay at F5 hamlesini oynayamıyor. At F5 oynayamadığı için de F8'deki fil kolayca oyuna giremiyor. Bundan dolayı ilk olarak vezirine oyuna girmesi lazım siyahın ve vezir B6 hamlesini oynadı Gukesh buradan. Vezir B6'ya kale C1 ile karşılık verdi Ediz ve B2 piyonunu feda etti. Tahmin ediyorum ki hala açılış hazırlıkları devam ediyor. Oldukça karışık bir pozisyon. F6, E çarpı F6, G çarpı F6, fil E3 iyi hamle. Vezir çarpı B2, C çarpı D5, at çarpı D5, at çarpı D5, E çarpı D5, fil D3. Buralar hala hazırlık gibi gözüküyor çünkü süreler çok fazla harcanmadı. İki oyuncunun da süreleri hala 1 saat 40 dakikanın üstünde. Fil B4 şah, şah F1. İlk başta beyazın kısa roku bozulmuş gibi gözükse de şah G1 karesine o kadar da güvensiz bir noktada olmayacak. Özellikle G3'teki at kalktıktan sonra piyonu G3'e sürecek ve şahı G2'ye getirecek. Bundan dolayı şah G2'de savunmasız kalmayacak. Zaten oyunun ilerleyen kısmında da bunu göreceğiz. Fil çarpı D3, vezir çarpı D3. Uzun rok geldi dünya şampiyonundan. Kale B1 ve şimdi veziri istiyor. Aynı zamanda vezir eğer A3'e gitmezse veya C3'e gitmezse B4'teki fil boşta kalacak. Vezir A3, kale B3 ünlem. Vezir daha da kötü konuma götürüyoruz. Çünkü A2 alamaz şu anda. Vezir çarpı A2'ye B4 boşta olurdu. O yüzden vezir A4 oynadı. Şimdi şah G1, fil D6 ve at F5. At F5 de harika bir konumda çünkü hiçbir piyon tarafından rahatsız edilemiyor. Yani rakip piyon F5 karesini kontrol edemediği için F5'teki at Rahatsız edilemeyen ve oldukça aktif bir at gördüğünüz gibi. Fil C7 ve G3. Evet, biraz önce bahsettiğim şaha güvenli yer bulma fikrini uyguluyor Ediz burada. At B6, şah G2, at C4 ve kale B1 oynuyor burada. Ediz bilgisayar soru veriyor fakat oyunun devamında da bu soruları çok göreceğiz. Çünkü bilgisayar da tam anlamıyor konumu. Konum oldukça karışık. Hem ters kanada rok atılmış durumda, şahlar ters kanatta, hem de piyon yapısı çok sıra dışı bir piyon yapısı. O yüzden bilgisayar da tam anlayamıyor. Kale B1 yerine ne oynayabilirdi? Fil H6 gelebilirdi. Fil G7 gelmek isteyebilirdi. H8'deki kaleyi rahatsız edip bazı durumlarda F6'yı da alabilirdi. Hem de artık siyah at çarpı E3 alamıyor. Bu imkanı elinden kaçırmış olacaktı siyah. Fil H6 oynamadı. Onun yerine kale B1 geldi. Ve şimdi B6 sürdü burada dünya şampiyonu. B6 da çok iyi hamle değil. B5 sürmesi lazımdı. Fakat B5'ten sonra C8'deki şah iyice zayıflayacağı için bu hamleyi tercih etmedi. B6 ile devam etmişti. A3. Evet, A3 hamlesi çok iyi bir hamle. Hem piyonu korudu A2'deki hem de A4'teki vezir artık oyun dışı kaldı. Bu veziri oyuna dönmesi pek kolay olmayacak. Özellikle şah kanadına bu vezirin dönmesi pek kolay gözükmüyor. Nasıl devam etti? Kale D8, fil H6, kale E4, kötü hamle. Vezir D1. Evet, burada üstünlüğü kaçırdık. Vezir D1 yerine kale C3 çok iyi hamle olacaktı. Kale B4 gelmek istiyoruz. Hem veziri rahatsız edeceğiz hem de daha sonra kale çarpı C4 aldığımızda D çarpı C4'e artık E4'teki kale boşta kalacaktı. Fakat bunu kaçırdık. Vezir D1, at A5 ünlem, kale F3 ve burada vezirler değişildi. Vezir D1, kale D1, kale H7 ve fil G7. Şimdi fil G7'den sonra artık H7'deki kale sıkışmış oldu. Fakat tabii ki G7'deki filimizi ve F5'teki atımızı bu kale için bağlamış olduk biz de. Siyah piyon önde. O yüzden konum eksi 1.21 diyor bilgisayar burada. Kale E6, fil F8, at C4, at G7, kaleyi istiyoruz şu an. Kale E2, şah F1, kale D2, kale E1. Evet, siyah şah daha zayıf olduğu için özellikle kale E8, kale F6, kale F7 gibi hamlelerden sonra siyah şah çok ciddi sıkıntılarda olacağı için kaleleri değişmiyoruz. Kale çarpı D4, kale F6, C5, C6 piyon istekteydi. Kale F5, şimdi H5'i almak istiyoruz. At D2, şah G2, at E4, at çarpı H5, C4, at F6 ve tehlikeli attan kurtulduk. At çarpı F6, kale çarpı F6 ve kale D3 oynuyor burada dünya şampiyonu Gukesh. Kale D3 kötü hamle. Neden kötü hamle? Kale D2 gelmesi lazımdı ve daha sonra geçer piyonlarını sürmesi gerekiyordu. Kale D3'te olduğu zaman hamle kaybetti ve birkaç hamle sonra tekrar kale D2 gelmek zorunda kaldı. Ve tabii ki bir piyon yarışı görüyoruz burada. Hem H hem G piyonu burada geçer beyaz için. Siyahın da D5 ve C4 piyonları geçer olduğu için hızlı olan kazanır. O yüzden bu hamle zaman kaybettirdi.
Şimdi kale D3'e H5 sürdü. Ediz burada ve fil D8 hamlesi geldi. Fil D8 yerine burada H5'i alsaydı kötü hamleydi. Kale F7, fil D8 ve kale 6'dan sonra konum artı 8 veriyor. Çünkü bu fil artık düşecek. 2 kale, bir fil bu şahı rahatsız ediyor ve fil düşeceği için burada konum beyaza kazanç olurdu. H5'e eğer burada C3 oynasaydı daha iyi bir hamle olacaktı. Fakat H5'e fil D8 oynadı. Fil D8 kötü bir hamle. Fakat burada Ediz kale F5'i çok hızlı oynadı maalesef ve üstünlüğü kaçırdı. Ama kolay değildi bulması. Kale D6'ya fil G5, sonra F4, fil D8, H6 ile devam edebilirdi. Burada karışık bazı varyantlar var. Bilgisayar bile bazen fikrini değiştirebiliyor. Hızlı bir kale F5'ten sonra üstünlüğümüz biraz azaldı. C3, H6, D4, kale C1, kale D2, şah F1 soru diyor bilgisayar yine. Yine çok karışık konum olduğu için bu sorulara çok takılmamak lazım. Şah F1 yerine G4 hamlesi ilginçti. Hemen burada G5, G6 sürmek istiyoruz. Buna karşılık C2 oynaması lazım. G5 ve bakın tek hamle 0.80 veriyor. Diğer hamleler artı 3 veriyor. O yüzden fil G5 vurması lazım. Tek hamleyi bulması lazım. Kale G5, D3, fil D6, kale F7 yine tek hamle. Kale G7, kale D F2'yi bulması lazım. Yani bu kaleyle alması lazım. Eğer üstteki kaleyle alırsa, F'deki kaleyle alırsa bu sefer şah 3'ten sonra H2 karesi korunaklı olduğu için konum artı 5 olacaktı. Bunun yerine kale D F2'yi bulması lazımdı. Şah G3, kale 2 F3, şah G4 ve bilgisayar diyor ki A5 sür ve konumda çok bir problem yok diyor. Ama burada pratik olarak insan gözüyle çok kolay gözükmüyor açıkçası. Yani siyahın A5 oynaması neden oynadığı belli değil. Büyük ihtimalle fil B4 fikrini kesiyor. Ama burada G4 sürseydi eğer Ediz burada Gukesh bu hamleleri bulamayabilirdi. Ama şah F1'e bilgisayar soru verse de pratik olarak yine çok zor bir konuma ulaştık. File 7, G4, fil çarpı A3 çift soru geldi burada ve hepimiz heyecanlanmaya başladık burada. Acaba kazanıyor muyuz? Acaba dünya şampiyonluğunu yenen ilk Türk Ediz Gürel mi olacak? Fil çarpı A3 yerine yine burada fil çarpı F8 alması lazımdı. Kale çarpı F8, şah B7, G5, kale B2'yi bulması gerekiyor. Bakın burada yine tek hamle kale B2. Onun dışındaki hamleler artı 1 veriyor. Kale B2, G6, kale H6, G7, kale G6, G8 vezir, kale G8, kale G8 ve bu konuma bilgisayar eşit diyor D3'ten sonra. Yani bunu anlamak yine çok zor çünkü beyaz kale önde, F piyonu geçer. Fakat bu konumun eşit olduğunu söylüyor. Ve oyunda da dünya şampiyonu Gukesh bunu anlayamadı. Bundan dolayı G4'e fil çarpı A3 aldı. Çift soru.
Fil çarpı A3, kale çarpı H6, G5 ünlem. Artık geçerimizi sürüyoruz ve fazladan bir tane filimiz var. Kale G6, şah G2. Bilgisayar yine soru veriyor ama dediğim gibi konum çok karışık olduğu için çok dikkat almamak lazım. Kale G7, fil D6, A5, fil F4, kale D3 ve kale B1'den sonra burada dünya şampiyonu Gukesh terk etti ve dünya şampiyonunu klasik oyunda yenen ilk Türk oyuncu oldu. Tabii ki daha önce Blitz'te, Bullet'te çok yetenekli Türk oyuncularımız dünya şampiyonlarını yendi. Magnus Carlsen'i Ediz yendi, Yağız Kaan yendi Bullet'te. Fakat klasik oyunda kimse dünya şampiyonunu yenememişti ve tarih yazıldı. Bugün 11 Eylül'de tarih yazıldı. Gerçekten çok gurur verici bir sonuç. Aynı zamanda bu arada biliyorsunuz turnuvada Türkiye'nin bir numarası Yağız Kaan Erdoğmuş da harika bir performansla devam ediyor. Ve turnuvada daha 4 tur daha izleyeceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Umarım videoda açıklayıcı ve eğlenceli bir şekilde size aktarabilmişimdir. Oyun biraz karışık olduğu için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de sizden ricam, bu istek bizzat bana ekip tarafından geldi. Çünkü takipçilerimiz bildirim butonuna basmamış durumda. Çünkü ben hiç hatırlatmıyordum. Eğer hala videonun bu kısmına gelebildiyseniz, tabii ki hala beni izliyorsanız bildirim butonuna basmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.